Gebelik ve emziklilik halinde oruç tutmak menfaatin nerede olduğu, zararın nereye geleceği hususuyla ilgilidir. Bu tabi gebeliğin hangi döneminde olduğu, gebeliğin nasıl geçtiği, sürecin nasıl ilerlediği ile doğrudan alakalı bir şeydir. Eğer gebe yahut emzikli bir hanımefendinin oruç tutması gerek kendi sağlığına gerekse bebeğinin karnındaki yahut kucağındaki bebeğinin sağlığına ciddi derecede tehdit ve engel oluşturacak ise orucunu ertelemesi icap eder. Bu konuda zorlanması gerekmez. Eğer oruç tutması halinde gerek kendisinde gerek bebeğinde kalıcı bir hasar meydana gelecek ise hatta oruç tutması onun için haramdır. Emziklilik hali de böyledir. Yani bebeğin gıda ihtiyacının karşılanmasında anne zafiyete düşecek ise oruç tutmaması gerekir. Ama çocuk farklı gıdalar alıyorsa, 2 yaşına gelmiş bir çocuk emzirilecek diye orucu ertelemek de takdir edersiniz ki doğru olmayacaktır.